Yan etkisi var mı şu ana kadar?
Yani öyle ciddi bir yan etkisi yok. Dün aşı vurulduktan sonra ufak bir sızlama oldu kolumda. Onu da doktorlarımız normal dediler. Onun dışında hiçbir yan etki yok. Her şey sağlıklı bir şekilde yürüyor.
Sayın Varank, şimdi merak edilen konulardan bir tanesi de salgın döneminde daha önce aşı olmuş muydunuz? Herhangi Türkiye'ye gelen aşılardan bir tanesini, yoksa ilk kez mi aşı oluyorsunuz?
Zaten bir aşı çalışmasının faz 1 aşamasında insan gönüllüsü olabilmek için daha önce bu hastalığı geçirmemeniz lazım. Aşı vurulmamanız lazım. Vücudunuzda herhangi bir antikor olmaması lazım. Zaten böyle gönüllüler bu tip faz 1 çalışmalarına kabul edilmiyorlar. Dolayısıyla ben daha önce hocalarıma bir söz vermiştim. Siz aşınızı insan denemeleri aşamasına getirin, ben gönüllü olacağım demiştim. Geçen sene Ocak ayında bu sözü vermiştim. O sözümü de tuttum. Bu arada da hiç aşı da olmadım. Allah'a şükürler olsun, hastalığı da kapmadığımız için bu aşının faz 1 aşamalarında gönüllü olabildim.
Efendim, yaptırdığınız aşı hangi aşamada, biraz daha tabii tam bu noktada detaylı bilgi rica edeceğiz. İkinci dozu ne zaman yaptıracaksınız mesela?
Evet, bildiğiniz gibi Türkiye'de çok farklı aşı çalışmaları halihazırda devam ediyor. Biz de TÜBİTAK çatısı altında bir COVID-19 Türkiye platformu ismiyle bir platform kurduk ve bu platform çatısı altında 7 farklı aşı çalışmasını şu anda devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi olan virüs benzeri parçacıklar aşı adayında da işte insan denemelerine başlamış olduk. Bu aşı adayı dünyada çok inovatif bir metod olarak kabul ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü listesine göre şu anda 4 ülkede insan denemeleri, klinik çalışmalar aşamasına geçmiş virüs benzeri parçacıklar aşı adayı var. Tabii bizim buradaki çalışmamızı Mayda ve İhsan Gürsel hocalarımız liderliklerini yapıyor. Onların virüs benzeri parçacıklar aşı çalışmasının diğerlerinden bir farkı var. Onlar bu aşı tasarımlarını virüsün 4 temel proteinini de içine alacak şekilde tasarladılar. Dolayısıyla bizim aşı adayımızın dünyadakilerden çok daha etkili olabileceğini, çok daha verimli olabileceğini biz düşünüyoruz. Yine bu aşı adayının bir özelliği daha var. Yeni mutasyonlara, farklı mutasyonlara göre de çok hızlı bir şekilde bu aşı adayının yeniden tasarlanması mümkün. Zaten faz 1 çalışmaları inşallah başarıyla tamamlandığında Mayıs ayının sonunda faz 2 çalışmasına geçtiğimizde İhsan hocamız çalışmasını tamamladı. İngiliz mutasyonuna Uygun şekilde aşının faz 2'sini tasarladı. Bu çalışmada İngiliz mutasyonuna etkinliği de test edilmiş olacak. Aşımızın bir özelliği daha var. Bir aşılarda aşının etkinliğini arttırmak için adjuvan denen maddeler kullanılıyor. Bu aşıda da yine İhsan Hoca'nın en başından beri tasarımında, geliştirilmesinde katkı verdiği CPG isminde bir adjuvan kullanılıyor. Dolayısıyla virüs benzeri parçacıklara dayalı aşı adayımız insan denemelerine başlamış oldu. İnşallah Mayıs sonunda faz 2, Ağustos'ta da faz 3'e geçmesini planlıyoruz ve her şey başarılı olursa sene sonuna kadar inşallah biz aşımızı elimize alabileceğiz. Bu aşının hem pilot üretimini hem de seri üretimini yapabilecek tesisler de şu anda ülkemizde mevcut. Onlar da bu kapasitelerini kullanmak üzere hazır bekliyorlar.
Evet Sayın Varank, yani her şey yolunda giderse sene sonuna doğru inşallah genel kullanım için hazır olması öngörülüyor. Peki saklama koşulları nasıl olacak bu aşının? O konuda da bilgi verebilir misiniz?
Tabii bu aşımız için çok düşük sıcaklıklar gerekmiyor. Normal bir soğuk zincir içerisinde bu aşının saklanması mümkün. Dolayısıyla böyle çok düşük sıcaklıklara ihtiyaç olmadığı için özel tasarım dolaplara da ihtiyaç yok. Bu manada da aşının kullanımı oldukça kolay olacak.
Efendim her toplumda olduğu gibi Türkiye'de de hem aşı yaptırmaktan çekinenler var, aşı karşıtları var. Onlara neler söylemek istersiniz bu noktada?
Tabii biliyorsunuz bu hastalık gerçekten çok tehlikeli bir hastalık. Bu salgın çok tehlikeli bir salgın. Yani hiçbir rahatsızlığı olmasa bile çok genç yaştaki insanları bile çok büyük zararlar verebiliyor. Çok genç yaşta insanların artık yoğun bakımlarda olduğunu, entübe olduğunu, hatta hayatlarını kaybettiklerini görebiliyoruz. Dolayısıyla bu aşıyla tüm dünyanın mücadele etmesi gerekiyor. Bunun yolu da bu virüsle tüm dünyanın mücadele etmesi gerekiyor. Bunun yolu da aşılanmaktan geçiyor. Ben buradan tüm Türkiye'ye çağrıda bulunmak istiyorum. Eğer bu hastalıkla mücadele etmek istiyorsanız hem kendinizi hem çevrenizdekileri hem sevdiklerinizi korumak istiyorsanız lütfen aşı olun. Eğer aşı vaktiniz geldiyse randevunuzu alın, aşılamanızı yaptırın. Bakınız Sağlık Bakanlığımız zaten bir aşının uygulanmasıyla ilgili karar vermeden önce bu aşıların bütün testlerini yapıyor. Gerekli bütün çalışmaları yapıyor. Dolayısıyla aşı vakti gelen bütün vatandaşlarımız lütfen aşılarını yaptırsınlar, çekinmesinler. Bu hastalıkla beraber mücadele edelim.
Ve buradan bir çağrıda da elbette bulunmak istiyorum. Eğer aşı gönüllüsü olmak istiyorsanız da, eğer yerli ve milli olarak ben Türkiye'nin geliştirdiği aşıya katkıda bulunmak istiyorum, dolayısıyla bilime, insanlığa katkıda bulunmak istiyorum diyorsanız da lütfen gelin bu aşı denemelerinde gönüllü olun. Faz 1, faz 2, faz 3 her aşamada bizim gönüllülere ihtiyacımız var. Ne kadar çok gönüllüye ulaşabilirsek o kadar çok, o kadar hızlı bir şekilde biz aşımızı nihayete erdirebiliriz. Bu çalışmalarda da hiçbir endişeniz olmasın. Gönüllülük faaliyetlerinde de burada işte bir faz 1 klinik içerisindeyiz. Burada doktorlarımızın gözetimi altında faz 1 çalışmaları yapılıyor. Faz 2 çalışmaları biraz daha rahat, faz 3 çalışmaları biraz daha rahat. Lütfen çekinmeden aşı gönüllüsü olun. Bilime, insanlığa, Türkiye'nin yerli ve milli aşı geliştirme çalışmalarına katkıda bulunun diye buradan çağrıda bulunuyorum.
Sayın Varank, çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz de tekrar geçmiş olsun dileyelim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir konuğumuz daha olacak. Az önce kendisini takdim etmiştik. İlerleyen dakikalarda konuşacağız diye. Salgında geldiğimiz noktayı değerlendireceğiz. İç hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mustafa